Merhaba arkadaşlar, adım Muhammed Yıldız. Muhasebe Finansman Alanı alan öğretmeniyim. Dersimiz Şirketler Muhasebesi dersi. Sizlere bugün anlatacağım konu kollektif şirketler. Dersimizin içerisinde kollektif şirketlerin tanımı, özellikleri, kollektif şirketlerin kuruluş işlemlerinden sizlere bahsetmiş olacağım. Evet, öncelikle bir tanımdan bahsedelim. Kollektif şirketin tanımı nedir? Tanımdan da göreceğiniz gibi kollektif şirket bir ticari işletmeyi bir ticaret ünvanı adı altında işletmek amacıyla gerçek kişiler arasında kurulan ve ortaklardan hiçbirinin sorumluluğu şirket borçlarına veya alacaklarına karşı sınırlandırılmamış olan şirkete biz kollektif şirket diyoruz. Türk Ticaret Kanunu 211. maddesindeki tanımı. Yani burada bir şirket var. Bu şirket ticari bir ünvanın da altında kar elde etmek için gerçek kişiler arasından kuruluyor ve ortakların sorumluluğu şirketin borçlarına veya şirketten alacaklara karşı sınırlandırılmamış bir şirket. Buradan da anlayacağınız gibi ortakların sınırsız sorumluluğu söz konusu. Ortaklar tüm mal varlığıyla şirketin borçlarına karşı sorumludurlar. Kollektif şirketin özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Kollektif şirketin özellikleri, birinci özelliğimiz bir ticaret ünvanı taşıması şarttır. Yani her kollektif şirketin mutlaka bir ticaret ünvanının olması lazım. Bu ünvan nedir? Ortaklardan en az birinin adının ve soyadının olması gerekiyor. Ortaklardan birinin adının, soyadının yanı sıra mutlaka ünvanda bu şirketin kollektif şirket olduğunu gösteren bir ibarenin de bulunması gerekiyor. Evet, bu önemli. Bunlar olmadığı zaman şirketin kollektif şirket olması söz konusu değildir. İkinci özelliğimiz, ortak sayısı için belirtilen bir üst sınır yoktur. Yani bir üst sınır kanunda belirtilmemiştir. En az iki ortak tarafından kurulur. Yani en az iki kişinin bir araya gelmesiyle ne yapacağız? Bir kollektif şirket kurmuş olacağız. Üçüncü özelliğimiz, ortaklar gerçek kişilerdir. Gerçek kişiler bir araya gelerek ne yapıyormuş? Bir kollektif şirket kurabiliyorlarmış. Dördüncü özelliğimiz, asgari bir sermaye öngörülmemiştir. Yani alt sınır yok. Sermayede kanunun belirttiği, yani en az şu kadar sermaye ile kurulur diye bir ibare kollektif şirketin özellikleri arasında yok. Yani insanlar belirli bir sermaye ile, yani şimdi 1000 lirayla da kollektif şirket kurulur mu hocam diyeceksiniz bana. Hani 1000 lirayla ne yapabilirsiniz? Hiçbir şey yapamazsınız. Ama yapacağınız işe göre belirli bir sermaye 10 bin, 5 bin, 20 bin, işin büyüklüğüne göre, yapabileceğiniz işe göre bir sermaye koyuyorsunuz ve bu sermayeyle bu şirketi kuruyorsunuz. Yani bana 1000 lirayla kurulur mu diye bir soru sorarsanız, yani bunu size sorarım ben de. 1000 lirayla bir şirket kurulabilir mi acaba? Yani işler döner mi? 1000 lirayla ne alıp ne satabiliriz, değil mi?
Beşincisi, şirketin borç ve taahhütlerinden dolayı birinci dereceden şirket sorumludur. Diyelim ki şirket piyasaya borçlandı, borçlarını ödeyemiyor. Öncelikle şirketin mal varlığı satılarak borçlar ödenir. Ama şirketin mal varlığı satıldı ve borçlar ödenmedi. Halen daha piyasaya borcumuz var. Bu sefer ikinci kısım devreye giriyor. Ortaklar ikinci derecede müteessil ve sınırsız sorumludurlar. Bu sefer ortakların şahsi mal varlıklarına yönelir. Evine önce ortakların belirli bir miktarda evi arsası varsa alınıp satılır. Borçlar karşılanmadıysa bu sefer devam eder. Yani bu şekilde ortakların mal varlıkları alınıp satılarak şirketlerin borçlarının ödenmesine çalışılır. Yani her ortakta da eşit derecede bundan sorumludur. Altıncı özelliğimiz, ortaklar şirket konusuna giren işleri veya buna benzeri işleri kendi veya başkalarının hesabına yapamazlar. Yani buradaki özellik şu, rekabet yasağı. Şirket ne yapamaz şirketin ortağı? Kendi adına da başkası adına da ortağı olmuş olduğu bir kolektif şirketin yapmış olduğu işlerin aynısını yapamaz. Gidip de aynı faaliyet konusunda aynı faaliyeti gösteren, aynı işi yapan başka bir ortağı, başka bir şirkete ortak olamaz. Veya bunu başkası adına yapamaz. Aynı konuda çalışan başka bir şirkete de sınırsız sorumlu ortak olarak giremez. Yani komandite olarak girmesine, sınırsız sorumlu ortak olarak girmesine ne yapıyor? İzin vermiyor. Yani kanun rekabet yasağı getiriyor. Evet, buraya kadar kolektif şirketin ne yaptık? Özelliklerinden bahsetmiş olduk. Kolektif şirketin kuruluşunda şirket sözleşmesi yazılı şekle tabidir. Yani bunun yazılı bir şekli var. Bu şeklin dışına ne yapamayız? Çıkamayız. Ayrıca sözleşmedeki imzaların, yani ortakların imzalarının, imza sürkülerinin noter tarafından onaylanması şarttır. Bu da Türk Ticaret Kanunu 212. maddesinde belirtilmiştir. Yani ortaklar şirketin iş ve işlemlerinden dolayı hangi imzaları kullanacaklarsa bu imzaları notere onaylattırmak zorundadırlar. Kolektif şirket sözleşmesinde aşağıdaki kayıtların yazılması, bulunması zorunludur. Bu da Türk Ticaret Kanunu 213. maddede belirtilmiştir. Yani Türk Ticaret Kanunu 213. madde anlatacağımız bu hususların mutlaka ana sözleşmede bulunmasını söylüyor. Kolektif şirket sözleşmesinde bulunması zorunlu olan bilgiler nelerdir? Bunlarla ilgili paylaşımda bulunalım. Öncelikle ortakların adı, soyadları, yerleşim yerleri ve vatandaşlıkları, yabancı vatandaş da olabilir. Ya da yabancı uyruklu bir vatandaş da olabilir. Bulunması gerekiyor. Şirketin kolektif olduğu, yani şirketin kolektif olduğunu mutlaka belirtmek zorundayız. Çünkü şirketin türü ne kısmından dolayı.
Üçüncüsü şirketin ticaret ünvanı ve merkezi. Yani şirkette kullanacağımız ünvan neyse bu ünvanın ana sözleşmede yazılması lazım ve merkezinin de yazılması lazım. Hatta şubeleri varsa, değişik şubelerimiz varsa bu şubelerinin de ana sözleşmede bulunması gerekiyor. Arkadaşlar diğer bir özelliğimiz şu. Esas noktaları belirtilmiş ve tanımlanmış bir şekilde şirketin işletme konusu. Yani bizim şirketimiz ne yapacak? Bir şey mi alıp satacak? Bir şey mi üretecek? Biz ne iş yapacağız? Bizim şirketimizin konusu ne? Ana sözleşmede mutlaka bunun da bulunması gerekiyor. Diğer bir özelliğimiz her ortağın sermaye olarak koymayı taahhüt ettiği paranın miktarı. Yani ortaklar ne kadar para koyacak? Her ortağın sermaye payı tutarı ne kadar? Ana sözleşmede mutlaka olmak zorunda. Ve bunlar da biliyorsunuz ki toplam sermayeyi verecek. Para niteliğinde olmayan sermayenin değeri, yani para dışında herhangi bir değer sermaye olarak konulmuşsa bunun değeri ve bu değerin ne suretle, ne biçimde, ne şekilde biçilmiş olduğu. Sermaye olarak kişisel emek konulmuşsa bu emeğin niteliği, kapsamı ve değeri. Biliyoruz ki sermaye şirketlerinde paranın dışında emek ve kişinin bilgi ve tecrübesi de sermaye olarak kullanılabiliyordu. Yani bu sözleşmede böyle bir ortağımız varsa, emek ve bilgi ve becerisini koyuyorsa bu emeğin niteliğini, kapsamı ve değerinin de mutlaka ana sözleşmede ne yapılması lazım? Detaylı olarak gösterilmesi gerekiyor. Bir sonraki özelliğimiz şirketi temsile yetkili kimselerin, yani kim temsil edecekse şirketi, adı ve soyadları, bunların birlikte mi şirketi yönetecekleri ya da birlikte mi şirketin yönetimini birlikte mi yapacaklarına dair bilgi. Yani bunlar da ana sözleşmede olması gerekiyor. Şirketi bir ortak mı yönetecek veya birden fazla ortak aynı anda mı şirketi yönetecek? Ana sözleşmede bulunması gereken bilgilerden bir tanesi. Bunun dışında arkadaşlar ortaklar kanun koyucunun hükümlerine aykırı olmamak kaydıyla şirket ana sözleşmesine diledikleri kayıtları koyabilir. Yani kanun koyucu diyor ki bu maddelerin, bu bilgilerin ana sözleşmede olması zorunlu. Ama siz kanuna, hükümlere aykırı olmamak kaydıyla ana sözleşmeye farklı maddelerde ne yapabilirsiniz? Ekleyebilirsiniz. Bir şablonumuz var. Şablonumuza baktığımız zaman basit bir şekilde şirketin kuruluşunu tanımlamaya çalıştık bu şablonla. Öncelikle bir ana sözleşme hazırlanır.
Ana sözleşmeyi hazırladık. Hazır hale getirdik. Tabii bunun geçerlilik kazanabilmesi için ne yapacağız? İkinci aşamaya geçeceğiz. Gideceğiz notere. Ana sözleşmemizi onaylattıracağız. Ana sözleşme noterden onaylattıktan sonra artık kanun tarafından geçerlilik kazanmıştır. Yani bu artık bağlayıcıdır buradaki hükümler. Ondan sonra kurmuş olduğumuz şirketin tescil işlemleri var. Tescil ettirmek zorundayız. Niye? Bunu yapmazsak şirketin kuruluşu tamamlanmamış olacak çünkü. Öncelikle hazırlayacağımız bir dosya var. Bu dosyaya dilekçemizi, kuruluşla ilgili dilekçemizi yazacağız. Ana sözleşmemizin 2 adet nüshasını, sonra şirket müdürümüz varsa şirket müdürünün noter tarafından tasdik edilmiş imza sürküsü, imza beyanının aslı, sonra bağlı bulunduğumuz yani şirketin kurulduğu yer neredeyse, Elazığ'daysa Elazığ Belediyesi'nden, Ankara'daysa Ankara Belediyesi'nden, İstanbul'daysa İstanbul Belediyesi'nden ne yapacağız? Belediyeden alınan ticaret sicil tasdiknamesi. Bu tasdiknameyi almak zorundayız. Bunu da aldık. Sonra Merkez Bankası Tüketici Koruma Fonu'na yatırılan bir miktar para var. Bu rakam zamanla değişebilir. Oranı artabilir, azalabilir. Bu Merkez Bankası'na yatırdığımız paranın dekontunun bir de fotokopisini ne yapacağız? Ekleyeceğiz ve tescil memurluğuna başvuracağız. Tescil memurluğu dosyamızı inceledikten sonra bir sıkıntı bulmasa tescil işlemimizi ne yapacak? Onaylayacak. Tabii tescilden sonra şirketimizin kuruluşu tamamlanmış olmuyor. Ondan sonra bir ilanımız var. İlan dediğimiz Ticaret Sicil Gazetesi'nde ilan. Biz burada tescil memurluğundan aldığımız, yaptığımız işlemlerle ilgili bir sıkıntı olmadığına dair evraklarla birlikte Ticaret Sicil Gazetesi'ne başvuracağız. Ticaret Sicil Gazetesi gerekli incelemeleri yaptıktan sonra şirketin kuruluşu ile ilgili herhangi bir sıkıntı olmadığı takdirde ne yapacak? Şirketin Ticaret Sicil Gazetesi'ne ilanını sağlayarak şirketimiz kurulmuş olacak. Yani artık bizim kurduğumuz şirkette ne yaptık? Ticari faaliyetine ne yapabilir? Başlayabilir. Evet, buraya kadar ne yaptık? Şirketin kuruluşu ile ilgili bir şablon üzerinden bilgileri de size aktardık. Yani az çok ne yaptık? Kafamızda bir bilgi oluştu. Tabii bu bilgiden ziyade şu oluşması lazım. Yani bir şirket kurmak istediğimiz zaman hemen oturup masa başında bu şirketin kuruluşunu yapamıyoruz. Ne yapmamız lazım? Emek, zaman, mesai harcayarak yapmamız lazım ve bu da bir süreç istiyor. Bu süreç öyle bir gün, iki günde olacak bir süreç değil. Bazen biraz daha uzayabilir. Biraz fazla da sürebilir şirketin kuruluşu. Bu bizim ne kadar iyi çalıştığımız, eksiklerimizi ne kadar tamamladığımızla ilgili bir çalışma.
Diyelim ki buraya kadar kolektif şirketin kuruluşunu tamamladık. Gazete, resmi Ticaret Sicil Gazetesi'ne ilanımız yapıldı. Tabii yaptığımız işlemler bitmiyor. Şirketin bazı kurum ve kuruluşlara ticaret sicili tarafından kaydettirilir. Yani ticaret sicil memurluğu ne yaptı? Bizim tescil işlemimizi yaptıktan sonra aşağıdaki kurum ve kuruluşlara bizim kayıt işlemimizi yapıyor. İlk kuruluşta genelde bunu ticaret sicil memurluğu yapıyor. Ticaret sicil memurluğu nereye bizi kaydettiriyormuş şirketimizi? Birincisi vergi dairesine. Vergi dairesine kaydımızı yaptık. Sonra Sosyal Güvenlik Kurumu'na kaydını yapıyor. Yani Sosyal Güvenlik Kurumu'na kaydı yaparak bize bir sosyal güvenlik numarası alıyor. Bizim firmamızın, şirketimizin, işletmemizin SGK ile ilgili tüm işlemlerin yapılabilmesi için bir numara, artık bir numaramız oluştu. Biz bu numarayla işlem yapacağız. Nasıl işlemler yapabiliriz? Ortaklarla ilgili, çalışan işçilerle ilgili. Sonra Bölge Çalışma Müdürlüğü hakkında, Bölge Çalışma Müdürlüğü'ne bizim kayıt yapıyor. Çalışan işçilerimizle ilgili. Sonra bulunduğumuz bölgedeki belediyeye bizim şirketimizin kaydını yine kim yapıyor? Ticaret Sicili Memurluğu ilk kayıtta bizim adımıza ne yapıyor? Kayıt işlemlerimizi gerçekleştiriyor. Bu da bitmedi arkadaşlar. Ticaret sicil ilk kaydı yaptı ama bizim yapmamız gereken işlemler henüz daha bitmedi. Çünkü bir takım işlemlerimiz daha var. Şirketin belirtilen kurum ve kuruluşlara kaydının ardından şirket ortaklarının yapması gereken diğer işlem ve başvurular ise şunlardır. Ne yapacağız? Ortak olarak bizim sorumluluklarımız var. Biz bunları ne yapmak zorundayız? Yerine getirmek zorundayız. Birincisi, ticaret odası ve sanayi odasına kayıt yaptırılması gerekir. Kurulduğumuz bölgedeki ticaret ve sanayi odasına giderek şirketimizin kaydını yaptıracağız. Biz diyeceğiz ki bu şehirde kurulduk, ticari faaliyetlere başlayacağız. İkincisi, Sosyal Güvenlik Kurumu'na ortakların kendi adlarına kayıt yaptırmaları gerekir. Neden kendi adımıza kayıt yaptıracağız? Hatırlayalım, SGK bir çatıydı. Altında SSK, Bağkur ve emekli sandığı var. SSK işçilerin, Bağkur kendi nam ve hesabına çalışanlar, emekli sandığı ise devlet memurlarıydı. Biz kendi nam ve hesabımıza çalıştığımız, ticaretle yaptığımız için Bağkurlu sayıyoruz. SGK çatısı altında. Ortaklar SGK'nın Bağkur birimine giderek kendi işlemlerinin, yani prim ödeyebilmeleri için kayıtlarını yaptıracaklar ve her ay SGK'ya prim ödeyecekler. Ortaklar bunu yapmak zorundalar. Ondan sonra şirketin kullanacağı bir takım belgeler olacak. Ticari faaliyetlerde bulunurken, alım ve satım yaparken fatura, irsaliye, gider pusulası veya diğer belgeler gibi. Hangi belgeleri şirket kullanacaksa anlaşmalı Maliye Bakanlığı'ndan anlaşmalı bir matbaaya gidecek ve bu belgelerin basımını sağlayacak. Ondan sonra ücretini ödeyip satın alacak.
Ondan sonra arkadaşlar vergi dairesine başvurmamız lazım bir vergi levhası için. Tabii önce bir yazar kasa satın alacağız. Yazar kasa satan kuruluşlardan. Sonra bu yazar kasanın numarasını alarak gideceğiz. Vergi dairesine başvuracağız. Yazar kasamızı oraya tanıtacağız. Oradan bir vergi numarası alacağız. Ondan sonra bir vergi levhası alacağız. İşletmelere gittiğinizde mutlaka görmüşsünüzdür. Dükkanların, işletmelerin bir kısmında böyle özellikle mahallede gittiğiniz yerde vergi levhası, yazar kasa levhası gibi bir takım iş yeri açma ve çalıştırma ruhsatı gibi belgelerin duvara asıldığını görüyorsunuz. Yani bunlar aynı zamanda anlamı şu, bu belgelerin insanlar tarafından görülecek bir yerde asılı olması şartı gerektiriyor. Evet. Ondan sonra belediye başvuracağız. İş yeri açma ve çalışma ruhsatı alacağız. Belediye bize bu ruhsatı verecek. Belki hafta sonunda çalışmak isteyeceğiz. Belki bayram tatillerinde, resmi tatillerde çalışmak isteyeceğiz. Onlar için de ayrıca bu çalışma ruhsatının alınması için belediyeye başvurulması gerekiyor. Evet, şurada bir kolektif şirket ana sözleşmesinin resim olarak yapıştırılmış hali var. Çünkü uzun olmasın diye biraz kısaltmaya çalıştık. Ana sözleşmeye baktığımız zaman ticaret unvanı. Evet, ticaret unvanı kolektif şirketi diye bir madde var. Sonra madde 1'e geliyoruz. Kuruluş. Kurucunun adı, soyadları, ikametgah adresleri, uyruğu, ünvanı yine burada var. Şirketimizin amacı ve konusu, şirketimizin merkezi, ili, ilçesi, adresi, şirketimizin süresi. Eğer şirketimiz belirli bir süre için kurulmuşsa mutlaka süre yazılmalıdır. Yoksa boş geçilmelidir. Çünkü şirketler hemen 10 yılına, 5 yılına kurulmaz. Süresiz kurulur. Tabii iflas eder. Zaman içerisinde tarih sahnesinden çekilebilirler ama bazı şirketlerde belirli bir süreyle kurulabilirler. Sermaye miktarları, ilanı, temsili, kar zarar dağıtımı, şirketin feshi ve diğer kanuni hükümler olmak üzere ana sözleşmede bilgi, kanun koyucunun istediği bilgiler ve bizim de kendi kanunlara aykırı olmamak kaydıyla herhangi bir maddeye ekleyerek ne yapabiliriz? Kolektif şirket ana sözleşmesini hazırlayabiliriz. Evet arkadaşlar, bugün de size kolektif şirketlerden bahsettik. Kolektif şirketin tanımından, özelliklerinden, ortaklıklardan, kuruluş için yapması gerekenlerden ve ana sözleşmesinden bahsettik. Bu bilgiler ışığında ne yapabiliriz? Artık biz de kolektif şirketler hakkında bir kulak doygunluğuna ulaştık. Bir şeyler öğrendik. Ha, bu böyle olması gerekiyormuş diyebiliyoruz artık. Ve böylelikle bugünkü dersimizin de sonuna gelmiş olduk. Sevgili öğrenciler, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.